Merhaba değerli hocalarım. Bugün sizlere Millet Kütüphanesi'ni tanıtacağım. İçerinde kullanabileceğimiz ne gibi içerikler var onları göstereceğim. Öncelikle Millet Kütüphanesi'ne m k nokta gov nokta t r adresinden giriş yapıyoruz. Burada herhangi bir işlem yapabilmek için öncelikle oturum açmamız lazım. Kütüphane hesabı kısmına bastığınız zaman E-Devlet'le hesabınıza giriş ve aktif etmeniz gerekiyor. Kimlik doğrulama işlemini de yaptıktan sonra devletinize giriyorsunuz. Ve şuradan hesabınızı aktif ediyorsunuz. Bir şifre gönder diyorsunuz kendinize. Size gönderdiği altı haneli bir şifre. Sizin burada gezineceğimiz veri tabanlarında kullanacağınız şifre olacak. Şimdi burada veri tabanları kısmına tanıtımını yapmak istiyorum. Burayı kabul ediyorum deyip geçmeniz gerekiyor. Burada aşağıya kadar çok fazla kullanabileceğimiz arşiv nitelikli, bilgilendirme nitelikli, öğrenim nitelikli çok fazla içerik mevcut. Ben sadece kendi ilgimin çektik, çektiklerini kullanacağım. Mesela örneğin Arapça dil kursu öğretmeyi amaçlayan şu uygulamada gördüğü gibi Alif B Arapça dil öğrenme uygulaması on seviyeye ayrılmış, iki yüzden fazla ders oluşturmaktadır diyor. Şöyle veri tabanına git diyerek gidiyoruz. Buradaki tüm içerikleri bu şekilde inceleyeceğiz. Burada dedim, demin dediğim gibi T C kimlik numaranız ve S M S olarak gelen şifreyle beraber giriş yaptığınızda bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Zaten nerede yönlendirdiğini de gösteriyor. Öğrenmeye başlayın dediğiniz anda Arapça dersi başlangıcı, burada içerikleri kategori, kategoriler olarak devam ediyor. Bu bu şekilde. Diğer göstermek istediğim uygulamaya bakacak olursak Atatürk Ansiklopedisi. Yine burada veri tabanına git dersek Atatürk'ün e, tüm hayatını yazarlar kendi e, şekilleriyle şuradan göstereyim. Örneğin Abdurrahman Melek. Burada kendi tarihi, nerelerde görev yaptığı gibi Atatürk'le ilgili şuralarda neler yaptığı, Onunla ilgili ne gibi hatıraları olduğu tüm A'dan Z'ye kadar şurada veriler şeklinde inceleyebilirsiniz. Diğer bir incelemek istediğim husus. Evet, Dynamed aralarında gerçekten en çok kullanışlı olanlarından bir tanesi. Dynamed tam bir tıp meraklıları, tıp severler için, ilaç meraklıları veya kendinizle ilgili herhangi bir hastalığı araştırabileceğiniz bir alan. Şöyle Türkçe'ye çevirirsek, mesela uzmanlıklar alanına girelim. Mesela kulak, burun, boğazla ilgili bir sıkıntınız var diyelim. Ağız boşluğu ve çene bozuklukları veya baş ve boyun kütleleri, doğuştan kitleler, enfeksiyonlar, işte retrofaringeal apse diyor. Burada bununla ilgili konular, genel bilgisi, önlem, önleme ve tarama mesela diyelim. Herhangi bir önleme tarama uygulanamıyormuş. Komplikasyonlar, bununla ilgili ne komplikasyonlar oluşabileceği, ilaçlar, A'dan Z'ye kullanılan tüm ilaçlar, bunlarla ilgili işte eğitimli derece alındıkları, ilaç güvenliği sınıfı ve bunun gibi tıp alanında oldukça zaten açıklamasında da söylüyor. iki bine yakın hastalık hakkında doğrudan tedavi ve tanıylık bilgiler verir diyor. Gerçekten etkileyici ve güzel. Hepinizin bildiği ERIC veri tabanı, arşiv veri tabanı mevcut. Bunun haricinde gerçekten göstermek istediğim bir program, o da şudur. Ama şu anda maalesef sanırım kotasını doldurmuş Rosetta Stone. Oldukça etkili ve e, yani bir İngilizce öğretme programı. Sanki İngil- İngiltere'de doğmuş yeni bir çocuğa İngilizce öğretir gibi öğretme mantığıyla öğretiyor İngilizceyi. Ve şu anda yanılmıyorsam bir yıllık dört yüz elli euro falan olması lazım. Fakat burada ücretsiz. Bir yıl ücretsiz kayıt açabiliyorsunuz. Yani şu anda ben zaten kayıt olduğum için buralara geliyor. Fakat sizde dolu demesi ve şurada diyor. Rosetta Stone online dil öğrenmemiz kontenjanımız dolmuştur diyor. Yani şuradan ön kayıt yaptırarak en azından şu aktif kullanmayanların yerine kayıt yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir program. Bunun haricinde Sayıştay raporlarının olduğu kısım var. N T R dizim, TÜİK istatistiklere buradan ulaşabiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi Ulusal YÖKDİL Merkezi çok çeşitli araştırma kaynağı mevcut. Dinlediğiniz için teşekkür ederim değerli hocalarım.